Ne fayda? Baştan kokarsa balığın başı, derya kevser olsa ne fayda? Yüze vursa da cahilin yaşı, her sözü eser olsa ne fayda? Küçük balığı büyüğü yutarmış, İnsan insanı üç kuruşa satarmış. Ameline emelini katarmış, kazandığı zafer olsa ne fayda? Güneş vurmadan derya suyuna, kamersiz karanlıkta el verir soyuna. Ayaküstü kaftan biçer boyuna, çıktığı her yol sefer olsa ne fayda? Deryayı besleyen su bol olur, suyun geçtiği yer yol olur. Devran döner, deryan çöl olur. Balıklar sana nefer olsa ne fayda? Deryaya gönül ile bakmak gerek, gönlü olmayana derya ne gerek? Deryanın içine fitne ekerek, yazılan kader olsa ne fayda? Akça deryada ne gezersin, boz bulanık sularda yüzersin, küçük derelerde bile tezersin, adın derya kadar olsa ne fayda?